Merhaba, yirmi Kasım öğlene doğru Ay Neptün ile üçgen açı yapıyor. Ay ile Neptün arasındaki geçiş duygularınızı, hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı hassaslaştırır. İdeal bir partnerle ilgili hayaller ya da fanteziler kurabilirsiniz. Ancak şu anda özel biriyle tanışmanız da bir o kadar olasıdır. Bu etki altında kurulan ilişkiler ruh eşi hissi uyandıracaktır. Müzik, kompozisyon ve film gibi yaratıcı ve sanatsal çalışmalar tercih edilir. Hayal kırıklığına neden olan bir projede atılım yapmak için ilham alabilirsiniz. Bir ayna karşısında çalışmak gereken motivasyonu size sağlayabilir. Neptün film ve kameraları da yönetir. Bu nedenle de rüyalarınızı veya vizyonlarınızı kaydetmek için web kamerası kullanmak iyi olacaktır. Sezgileriniz şimdi güçlü olmalı. Bu yüzden de psikik izlenimlere ya da fazla yani daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Bir tarot veya psikik okuma ya da bir psikolog ziyareti planlamak için de mükemmel bir zamandasınız. Arkadaşlarınız sizi rahatlatmak ya da ağlamak için bir omuz isteyebilirler. Şefkatli ve sempatik yanınız güçlenir ve hatta hizmet etmenin yollarını arayabilirsiniz. Akşam üzeri Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Kendinizi gösterme isteğinizin tavan yapacağı bir gün. Kendinizi dev aynasında görmemelisiniz ve kibirden de uzak durmalısınız. E, duygusal dünyanızda yaratıcı figürler ateşlenmiştir. Bir anda ben buradayım e, demek, kendinizi göstermek için tepkisel bir ihtiyaç e, duyarsınız. Ancak kendinizi çok beğenme yönünüze dikkat etmeli. İşin kibre kaçan kısmından uzak durmalısınız. Akşam e, aslan pardon aslan enerjisi sıcak ve canlıdır. E, bu nedenle de Ay Aslan burcundayken duygular genellikle iyimser ve havadar, e, havada bir cömertlik duygusu olacaktır. Aslanın ateş enerjisi tutkulu ve heyecan vericidir. E, bu nedenle de aşırı tep- tepki vermek kolaydır. E, neyse ki bu tür aşırı tepkiler genellikle e, önceliğin olumlu ucunda olacaktır. Ancak dikkat ve drama ihtiyacı da öfke nöbetleri yaratabilir. Aslan sabit bir burçtur. Bu nedenle ayın Aslan'daki duygusal enerjisi de sabit olacaktır. Bu, e, bu nedenle herhangi bir şeyi değiştirmeye çalışmak için iyi bir zaman değil. E, bununla birlikte bir ener, bu enerji her türden yaratıcı proje için faydalıdır. Partiler ve yeni arkadaşlıklar kurmak için iyi bir zaman. Aynı zamanda geleneksel olarak da flört ve romantizm için de iyi ama aşırı şişirilmiş egolara ve drama kraliçeleri veya krallarına da dikkat etmek gerekir. Ardından Ay Plüton ile karşıt açı yapıyor. Ay Plüton karşıt transiti İç kargaşaya ve ilişki dramına neden olur. Duygularınız o kadar yoğunlaşabilir ki artık tepkilerinizi ve duygularınızı, davranışlarınızı kontrol edemez hale gelebilirsiniz. Dramatik ruh hali değişimleri yaşayabilir. Bir an güçlü ve seksi hissederken sonra depresyona girebilirsiniz. Bu dönemde yaşayabileceğiniz bazı duygular umutsuzluk, korku, kıskançlık ve takıntıdır. Güçlü duygularınızı biriyle paylaşmanız çok önemlidir. Ee, karanlık duygularınız hakkında da aileniz veya arkadaşlarınızla konuşacak kadar kendinize güvenmiyorsanız bir terapist veya psikologla görüşmeniz en iyisi olacaktır. Duygusal olarak manipüle edilmeye ve kontrol edilmeye karşı savunmasızsınız. Baskın kadınlar, kadın akrabalar özgüveninizi yok etmek ve kendi özgüvenlerini artırmak için bazı taktikler kullanabilirler. Duygularınızı çekiştirerek veya sizi suçlu ya da korkmuş hissettirerek paranızı ya da duygusal olarak bağlı olduğunuz bir şeyi almaya çalışacaklardır. Dikkatli olun. Eşiniz ve aile üyeleriniz gibi duygusal olarak bağlı olduğunuz kişiler yo- yoğun duygularınızı görmezden gelmeye veya bastırmaya çalışırsanız e, bu geçişi gerçekleştirecektirler. Tepkileriniz üzerinde daha az kontrol sahibi olduğunuzdan siz de bazı kişiler kişisel savaşları kazanmak için duygusal manipülasyona başvurabilirsiniz. Güçlü hislerinize dayanarak hareket etmemeye ve tepki vermemeye çalışın. Başkalarını kontrol etmeye çalışmak sadece suçluluk ve utançla sonuçlanacaktır. Mantıksız ruh haliniz yüzünden de muhakeme yeteneğiniz köreldiğinden önemli kararlar almaktan kaçınmanız çok önemli olacaktır diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.